Arkadaşlar merhabalar. Şimdi ben bir iki video önce bu Level Home Smart Home akıllı ev ünitesini tanıtmıştım. Aynı zamanda Android T V Box. O tamire gelen bir cihazdı arkadaşlar. Cihazın orijinal kutusunu açtığınızda, T V'ye bağladığınızda ekranda görünen arayüzü ve uygulamaları gösterememiştim tamirden sonra video çektiğim için. Şimdi sıfır kutu elimde var, mevcut. Bu Android yedi nokta bir olarak bana geldi. Şimdi birlikte kutuyu açacağız. Neymiş bu akıllı ev güvenlik sistemleri, neler yapabiliyor cihaz, onlara birlikte bakacağız. Biraz uzun video olacak. Ee, ona göre siz ileri alırsınız arkadaşlar. Level Home arkadaşlar akıllı ev kontrol ünitesi. Niçin bunu söylüyor? Şuradaki uygulamalardan dolayı. Dahili G P S, alarm, kamera, güvenlik kameraları bağlayabiliyorsunuz. Apartmanın, dairenizin kapı zilini bağlayabiliyorsunuz. Bu müstakil evlerde de tabii mümkün. Ve aydınlatma kontrol ünitesi. Yani burada diyor ki isterseniz evinizdeki motorlu perdeleri, apartmanın e, otomatik kapısını, e, garaj kapısını, her şeyi kontrol edebileceğimizi söylüyor bununla birlikte. Açalım bakalım arkadaşlar. Paketimiz bu şekilde geliyor. İleri almak istiyorum, hızlı geçmek istiyorum. Arkadaşlar benim elimde güvenlik sistemleri ile ilgili I P kamera, kapı sensörü gibi, otomatik panjur kontrolcüsü gibi donanımlar olmadığı için kitapçık üzerinden anlatmaya çalışacağım. Bu amaçlarla ilgili eğer bu cihazı kullanacaksanız Android T V Box olarak ve artı olarak ev güvenlik sistemi olarak kullanacaksanız eğer kitapçığı incelemeniz gerekiyor. Kitapçıkta gereken bilgiler var. Önce gateway bilgilerinde kendi kullanıcı adı ve şifrenizi oluşturup kendinize bir hesap oluşturmanız gerekiyor. Burada tarif ediliyor. Yine burada kontrol ünitesi özelliklerinde kendinize önce bir kullanıcı adı ve şifre belirleyeceksiniz. Kendinizi bir birey olarak belirledikten sonra cihaz üzerinde e, donanımlar ekleyebileceksiniz. Mesela bu I P Wi-Fi kameralar, I P üzerinden kablolu kameralar olur. Bunları ekleyebileceksiniz. Ve hırsızlık önleme amaçlı kapı sensörleri ve home cihazına ekleyebileceksiniz bu uygulamalar üzerinden arkadaşlar. Burada zaten cihazı aldığınızda kitapçıkta nasıl yapılacağı bahsediliyor. Ekranı durdurup zoomlayıp buralara bakabilirsiniz. Türkçe olarak anlatılmış.
Bakın, e, eklediğiniz odanın ışığını aç kapa gibi özellikler var. Hırsız girdiğinde alarm çalsın, sistem bana mail atsın, S M S atsın, siren çalsın gibi özellikler cihazımızın içerisinde mevcut. Fazla detaylarla boğmak istemiyorum. Cihazı satın alanların yüzde doksan dokuzu muhtemelen Android T V Box ve, e, kanalları, filmleri, dizileri izlemek için satın alıyor. O yüzden, e, güvenlik kısmını kitapçık üzerinden bu şekilde geçiyorum. Şimdi T V'ye bağlantıya geçeceğiz arkadaşlar. Bir önceki videolarımda da bahsettim. Malzeme ve materyal kalitesinden bahsetmiştim. Umarım böyle baktığınızda da belli oluyordur. Yani Çin'den satın aldığımız normal Android T V Box'larda şu kaliteyi bulmanız mümkün değil arkadaşlar. Onu söylüyorum tekrar. H D M I kablosu bu şekilde güzel kalın kablo. Kumandamızı söylemiştim. Yine güzel bir kumandası var. Cihazımız zaten bir harika. Topyekün tek başına arkadaşlar metal kasa bu. Yani komple, bakın hiç köşe kenarları yok, komple. Alt üst her tarafı metal. Önde mikrofon var. Hiçbir Android T V Box'ta olmayan. Tabii ki bunun üzerinden Skype görüşmeleri, işte kendi Skype'a benzer uygulamaları var. Kameralı görüntülü görüşme yapabilmek için, e, kumanda gözü, açma kapama butonu ve arkasında da normal Android T V Box'larda olması gereken tüm uçlar mevcut. beş voltluk adaptör girişi, fiber internet girişi, kablolu internet bin megabit arkadaşlar. H D M I çıkışı, audio video, tüplü televizyonlara da buradan çıkış alabilirsiniz. beş artı bir, yedi artı bir ses sistemleri için optik dijital çıkış, U S B bir ve U S B iki, bir tanesi yazılım için zaten. Yan tarafında reset butonu ve micro S D kart hafıza kartı giriş noktası var. Televizyona geçelim arkadaşlar. Açılış ekranı bu şekilde arkadaşlar. Onu özellikle göstermek istedim. Level Home yazısıyla birlikte cihazın ekranında boot yazıyor. Açılıyor diyor şu anda. Burada bir seçenekleri hareketli olmayan, seçilmeyen yine bir arayüz var. Cihazın özellikleri ekranda belirtiliyor, yapabilecek şeyler. Bunu kitapçık gibi düşünün. Burada dokunmuyorsunuz. Yani dokunulacak bir ekran değil burası. Yani masaüstü arka plan gibi düşünün. Cihaz açılıyor şu anda.
İlk açıldığında, satın aldığınızda bu cihazdan göreceğiniz ekran bu. Launcher burası arkadaşlar. Kısa yolları biliyorsunuz, şu aşağıya ekliyorduk. Şimdi ben detaylara bakacağım. Normalde bu Türk firması tarafından siparişle yaptırıldığı için aslında Türkçe, Türk bölgesi seçili geliyor. Normalde garanti belgesi de var. Ama firma şu anda bu işe devam etmediği için servis hizmetini biz veriyoruz. Öyle söyleyebilirim. Eğer cihazınızda daha önce satın aldınız, benden satın almanıza gerek yok. Bu Android T V Box olarak Level Home bozulmuşsa, arızası varsa, herhangi bir sorunu varsa videonun altındaki iletişim bilgilerinden bana ulaşabilirsiniz. Servis hizmeti satın alabilirsiniz. Onu detayları görüşürüz arkadaşlar. Şimdi geçelim cihazımızın varsayılan özelliklerine. Bizim eklediğimiz değil de cihaz üzerindeki özelliklere bir bakalım. Apps bölümüne bakalım ki orada diğer ana ekranda yüklenilenlerden bir şey anlaşılmıyor. Yani hepsi oraya eklenmemiş. Bizim eklememiz gerekiyor. Bakın normal Android T V Box'larda olmayan pusula var. Anakartın görüntüsünü de ben paylaşırım arkadaşlar. Ekranına getiririm. Şimdi bunu açmadım ama daha önce tamir amaçlı açmıştım cihazı. İçerisine bakacağız. Normal Android T V Box'larda olmayan eklenti var içerisinde.
Yine e, kamera izleme programı gibi görünse de logosundan bakarak söylüyorum. Diğer cihazlarda olmayan Local Settings, C Tracker iki, çocuklarımızı, aracımızı G P S ile ya da evcil hayvanlarımıza takılan G P S ile takip etmemize yarayan uygulama. Level Home akıllı ev oda kontrol ünitesi.
E, Line Phone, bu da e, WhatsApp gibi, Telegram gibi düşünebilirsiniz ya da e, Zoom okuldaki kameralı chat görüşme programı. Kitapçıkta bu Smart Home'u, Level Home'u, Smart Home'u, bu uygulamaları kullanabilmek için önce oturum açmamız gerekiyor. Kendimize ait oturum kişisel bilgileri girip bunları gireceğiz. Ve evimizde I P kamerası varsa onları buraya ekleyeceğiz. Wi-Fi kamerası da olur arkadaşlar. Sistem her ikisini de kabul ediyor. I P bilgilerinden ve Wi-Fi bilgilerinden cihazlarınızı ekleyebileceksiniz. Bakın kullanıcı adı ve şifrenizi yazın. Giriş yapın diyor. Oturum da oluşturabiliyorsunuz. Şuraya bir bakalım. Burada da yine Türkçe. Ben Türkçe olarak seçmedim bunu. Bunları kendinden böyle geldi. Evimiz korumasızmış. Şöyle bastığımız zaman korumayı aktif edebiliriz. E, zamanlayıcı ve alarm ekle seçeneklerini söylemiştik. Diğer kısımda Level Home'da ne varmış?
Geçerli oda sıcaklığı, oda ışığı, odanın nemi. Tabii bunlar için sensörler gerekli. Ee, kullanılan evdeki voltaj, akım, kilowatt saat cinsinden ve watt cinsinden. E, herhangi bir senaryo ekle, kamera ekle, oda bir, oda iki, oda üç, dört gibi seçenekler var. Kurcalamanız gerekiyor ama önce isim düzenle, öğren, konuşma açık, şifre, bu şeyleri girmeniz gerekiyordu. Neydi? Kullanıcı adı ve şifre, kendinize bir birey oluşturmanız gerekiyor burada arkadaşlar. Birey dediğime bakmayın. Yani sisteme bir isim vermeniz gerekiyor. Dediğim gibi benim evimde Wi-Fi kamera, I P kamera gibi donanımlar zaten olmadığı için bunlarda ilerleme şansım yok. Sadece size bahsedebiliyorum. Sizde vardır, yani olanlar vardır. Olan arkadaşlarım oraları deneyebilirler. Ben cihazın neler yapabileceğini, potansiyelini size göstermiş, bildirmiş oluyorum sadece. Şimdi arkadaşlar bu cihazı satın aldığınızda Android yedi nokta bir olarak size geldiğini söylemiştik. Şöyle ayarlardan bakalım. Telefon hakkında baktığımızda Amlogic S dokuz yüz on iki işlemcisi vardı. Android yedi bir nokta iki versiyonu buydu arkadaşlar. İstanbul'daki ofisten bu şekilde direkt alabilirsiniz. Kurulumları yaparsanız böyle kullanırsınız arkadaşlar. Önceki videolarımda bunu göstermiştim. yedi nokta bir olarak gayet başarılı bir şekilde kullanabildiğini görmüştük. Ya da Android dokuza yükseltilmesini talep edebilir. Şimdi videonun devamında gelecek o. Full kurulu bir şekilde hem Android dokuz hem full kurulu bir şekilde satın almak isterseniz de benimle iletişime geçmeniz gerekiyor. O zaman videonun altındaki açıklamalar kısmından benimle iletişime geçebilirsiniz. Bunun yazılımını Android dokuz yapıyorduk ve Android T V O S yazılımına geçiyorduk arkadaşlar. Android T V O S yazılımı nedir? Onunla ilgili iki tane şikayet vardı. Özellikle herkes tarafından beğeniliyordu. Hızlı, e, stabil olması, rootsuz olması ve dolayısıyla inat T V'lerde dahil her şeyin lisanslı uygulamaların yüklenebilmesi artı avantajlarıydı. Ama bazı kişiler tarafından iki tane dezavantajdan bahsediliyordu. Bir, bu herkes tarafından bahsedilen en büyük dezavantaj Google Play Store marketinin kısıtlı olması. Cep telefonumuzdaki market gibi olmayıp her şeyi orada bulamamamız. Cihazınıza uygun değildir, cihazınız sürümüyle uygun değildir veya bu uygulama bu markette bulunmuyordur gibi ibareler hep karşınıza çıkıyordu. Diğer konuda bu daha e, kişiye göre değişir. Arayüz launcher kullanışlı değil şeklinde geri dönüşler olabiliyordu arkadaşlar. Xiaomi Mi Box'taki arayüzü düşünün. Bir önceki videolarımdaki cihazda var zaten. Şimdi ekran fotoğrafını da yerleştirebilirim. Oraya geriye dönük onu çeker atarım.
Onun orayla ilgili de eleştiri vardı. Hani bazı kişiler onu da beğenmediğini, e, ekranın cep telefonundaki gibi ya da tabletteki gibi olması durumu bizim için daha iyi olacaktı diyorlardı. Özellikle bunu kim diyordu? Beelink G T King, G T King Pro sahipleri kendi arayüzlerini beğendiklerini ama yazılımların rootlu olduğunu, aslında Android T V O S yazılımına geçmek istediklerini ama, e, Xiaomi'nin, e, bu launcher'ını ya da Google Play Store marketinin kısıtlı olmasından dolayı geçmek istemediklerini, kafa karışıklığı yaşadıklarını belirtiyorlardı. Bazıları geçiyordu, bazıları da geçmiyordu arkadaşlar. Şimdi lafı çok uzattım biliyorum. Bu sorunları çözmeye çalışacağım bu videoda. Hem Android T V O S'a geçeceğiz, hem cep telefonumuzdaki Google Play Store marketi kullanacağız, hem de arayüzü cep telefonumuzdaki gibi kullanacağız. Daha ne isteyelim? Ben Android dokuzla aynı şeyleri elde etmeye çalışacağım. Hep beraber yapalım arkadaşlar. Android yedi nokta bir olan yazılımı Android dokuz olarak güncelledik. Güncelledikten sonra full kurulumları yaptık ve iki eleştiriden bahsetmiştim. Bir, Google Play Store'un T V O S sürümünün kısıtlı olduğu, sorun çıkardığı şeklinde çoğu uygulamanın o markette olmadığı. Şimdi bizim yazılımımız Android T V O S ama içerisindeki Play Store marketi değiştirdik arkadaşlar. Cep telefonumuzdaki marketle onu değiştirdik. Şöyle bakabiliriz versiyonuna güncel mi diye. otuz üç nokta iki nokta on iki yirmi bir şeklinde devam ediyor Play Store sürümü. Güncelle butonuna bastığımda en son güncel sürümü kullanıyorsunuz diyor. Arayüzü şurada YouTube vardı, şurada Seyir Türk vardı. Android T V O S yazılımının launcher'ını biliyorsunuz siz. Eski launcher'ı, o görüntüleri de getireceğimi söylemiştim ekrana. Arayüzü bu şekilde değiştirdim launcher'ı. Arka planda kurulu olan tüm uygulamalar neredeyse hepsi ön tarafta var. Bana bu daha kullanışlı geldi, daha basit geldi. Tabii ki bu launcher meselesi, ana ekran meselesi kişisel olarak değişir. Çoğu arkadaşım belki bunu beğenir. Bazı arkadaşlarımız beğenmeyebilir. Android T V O S'taki o üç sıralı launcher'ı belki beğenebilirler arkadaşlar.
Yunus topu önüne çekmek istedi.
Kumandadan kanalları değiştirebiliyoruz. Alt tarafta ben kanal açılmasın diye hızlı geçiyorum ama kanal isimlerini görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey göstereceğim. Bundan bilginiz var mıydı bilmiyorum.
Göstermek istediğim yer burasıydı. Şimdi sağ tarafta kanal açık, sol tarafta tüm kanallar listesi, ortada da o kanalda, sesi kısayım biraz arkadaşlar. Kanaldaki kanal e, güncel yayınlanan liste var. Şimdi bir sonraki kanala geçtiğinizde o liste kendiliğinden güncellenecek. Siz kanalı değiştirmeden bile eğer kontrol ettiğiniz kanal buna izin veriyorsa hangi saatlerde hangi yayınlar olduğunu o kanalı açmadan bile görebiliyorsunuz. Normalde bu zaten E P G dediğimiz özellik e, neredeyse tüm kanallarda var ama önemli olan bunu e, I P T V player'ınızın size kolayca sunması. Bu tarafta kanal gruplarını, sağ tarafta kanal sıralamalarını görebiliyoruz. Yazılımımızda root yoktu. Root olmadığı için İnat T V ve İnat T V Pro'yu ve diğerlerini, bütün uygulamaları rahatça kurabiliyorduk. Burada da bir sorun yok. Şimdi normalde reklamsız izleyebilmek için bazı arkadaşlarımız şiddetle bunu istiyor. YouTube'umuz burada. Smart YouTube aktif olarak çalışıyor. Hiç reklam yok. İstediğiniz her şeyi izleyebilirsiniz. Oturum da açabilirsiniz. Geriye çıkıyorum. Bu cihaza özel olarak yüklediğim, sonradan normalde ben bunu yapmıyordum ama normal YouTube, yani bu Smart YouTube'da e, açıklamalar kısmı biraz geç altta okunabiliyor ve yorumlar kısmı hiç okunmuyor. Televizyondan eğer büyük ekrandan YouTube'da gezerken yorumları da okumak istiyorsanız eğer bu e, telefon, cep telefonu versiyon YouTube'u yüklemek gerekiyor. Burada üzerine bastığımızda bu yeni gelen bir özellik, short videolarını aynı cep telefonumuzda izlerken parmağımızla yukarıya kaydırdığımız bir sonraki videoya geçiş hareketlerini burada da yapabiliyoruz. Fareyle tutup yukarıya kaydırıyorum. E şimdi bunları telif ihtarından sorun olmaması için ekranı muhtemelen blurlayacağım ama e, ne yapmak istediğimi siz burada gördünüz. Bu da güzel bir özellik. E, cihazı kullanan arkadaşımızın hoşuna gidecektir. Filmleri Seyir Türk'ten, Sinefi'den izleyebilir. Seyir Türk'ü zaten biliyorsunuz. Sinefi'yi de yükledim. İstediğiniz arka planda çalışanları şöyle rahatça kapatabilirsiniz. Bunu kumandayla da yapabilirsiniz. Ben kablosuz mouse da yapıyorum şimdi. Arka tarafta bayağı çalışan varmış. Buradan ses açıp kapatıp cihazı kapatılmasını da buradan fareyle isterseniz yapabilirsiniz. Bu status bar sizi rahatsız ediyorsa Şöyle görüntüsüyle film dizi izlerken burada bir kalabalık oluşturuyorsa şuradaki iki noktaya tıklayarak status barı gizleyebilirsiniz. Alttan tutup tekrar getirebilirsiniz isterseniz. Her şey müsait. Yazılım bu anlamda çok güzel planda. O yüzden ekran o şekilde görünüyordu. Buradan filmler, güncel filmleri, dizileri görebilirsiniz. Uygulamalar burada. Her şey açık. Google Chrome'un, YouTube'un, Play Store Market'in en son sürümü, güncel sürümü şu anda daha üstü olmayacak şekilde cihazımızda güncel olarak kullanılabiliyor arkadaşlar. Yazılımımız Android dokuz taban ama hem Launcher değişik hem Google Play Store değişik. Bakın, eğer sizdeki Google Chrome güncel değilse şurada kırmızı bir işaret ve yukarıya ok işareti görürsünüz. Tıkladığınızda Google Chrome'unuzu oradan direkt güncelleyebilirsiniz. Şurayı kontrol edersiniz. Benimki son sürüm olduğu için bende böyle bir uyarı yok. Dediğim gibi Google ürünleri ve diğer e, detaylardan bahsettim. Aklıma gelenler bunlar. Ha, bir de bu cihazda bahsetmek istediğim, demin unuttuğum bir nokta var. Cihazımızda e, ekranda görünmüyor. Şimdi çift anten olduğunu biliyorsunuz. Wi-Fi anteni olarak düşünebilirsiniz. Bir tanesi Wi-Fi güçlendirici anten, diğeri Wave dediğimiz bu akıllı ev güvenlik sistemleri için gerekli olan, gateway için gerekli bir e, sinyal arttırıcı video veri yakalamak için anten arkadaşlar. Antenimizin bir tanesi Wi-Fi anteni, bir tanesi de e, Wi-Fi üzerinden eklediğimiz donanımlardaki video transferini, görüntü transferini daha rahat yapabilmesi için ekstra bir anten cihazımızdaki o güzellikte. Bundan da bahsetmiş olayım. Anakart resmini zaten getirecektim. Orada da detay görünür. Arkadaşlar bu video çok uzun oldu biliyorum. Bu kadar olsun. Level Home cihazını detaylı bir şekilde incelemiş olduk. Sadece Wi-Fi kamera ya da I P kamera ekleyip, donanımları ekleyip tanıtım yapmamış oldum. Diğer tüm detaylara değindiğimi düşünüyorum. Çok kaliteli bir cihaz. Satın alanlar mutlaka çok memnun kalacaktır. Hızı da, e, materyal donanım da mükemmel seviyede diyebilirim arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.